Sizin yeriniz burası efendim. Buyurun.
Ama içeride ıstakoz var, havyar var. Ben onların hepsini gördüm.
Buyurun efendim.
Ya burada şampanya bile yok. Niye eşitlik yok anlamıyorum. Ayrımcılık yapıyorsunuz ama. Allah'ım ya Rabbim. Afra tafra, afra tafra.
Ne oldu?
Ne bileyim içerisi çok sıkıcı ya. Gel dediler biraz burada otur dediler. Aman dedim boş ver dedim. Hepiniz çok yaşlısınız dedim. <laughs> Kalktım geldim yani.
Hani havyar falan getirecektiniz?
Ne? Havyar mı?
Ha?
<laughs> Biraz sonra getiririm. Sosyalleşmekten unutmuşum yani. <laughs>
Serdar oradan çıkıyor.
Binlerce dansözü var. Binlerce dansözü var.
Ya geçemezsiniz, yasak diyorum. Şimdi de biz sizi içeriye almıyoruz. İçeride ıstakozları götürürken çok iyiydi ama değil mi? Şimdi içeri almıyoruz. Yasak efendim, geçemezsiniz.